My friend, how are you?
Sayın Ömer Çelik Beyefendi'yi konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Saygıdeğer konuklar, İpek Yolu'nu yeniden düşünmek üzere bir aradayız. Tabii bugün büyük bir mutlulukla söyleyebiliriz ki yarın Marmaray'ın açılacak olması hakikaten İpek Yolu üzerindeki şimdiye kadar sarf ettiğimiz çabanın, düşüncelerin yenilenmesini ve yeniden icat edilmesini zorunlu kılacak. Alexander Graham Bell telefonu bulduktan sonra Steve Jobs iPhone'dan bahsederken "Biz yeni bir telefon yapmıyoruz." demişti. Telefonu yeniden icat ediyoruz demişti. Marmaray'ın açılmasıyla birlikte aslında İpek Yolu üzerinde yeniden düşünmenin ötesine geçiyoruz ve İpek Yolu'nu yeniden hep birlikte icat ediyoruz. Burada dost ülkelerin bakanları da var ve bütün bu dost ülkelerin bakanları İpek Yolu'nun stratejik değeri bu kadar büyük bir yolun ürettiği medeniyet ilişkisinin birer parçaları olarak buradalar. İpek Yolu Asya ve Avrupa arasında bin yıldır devam eden ticari faaliyetlerin simgesi olarak her zaman anıldı. Fakat bunun ötesinde tarihin her noktasında bu hat üzerinde ortaya çıkan medeniyet ilişkileri, kültür ilişkileri ve ticari ilişkilerle birlikte önümüze tarihin her noktasında yepyeni ilişkiler yumağı olarak geldi. Medeniyet tarihinin vazgeçilmez kaynaklarından birisi olan seyyahlar, seyahatnamelerinde bu yolu anlattılar. Dolayısıyla bu yol aynı zamanda insanlığın ilk iletişim rotası olarak önümüze geldi. Herodot milattan önce dört yüz elli yılında bu yolun kuzey rotasını ortaya koydu. Ali Ekber'in, Nakkaş Hoca Gıyasüddin'in seyahatnamelerinde bu yolun tamamı tasvir edilmiştir. Modern tarihçiler ise iktisadi ve kültürel bir yaklaşım sergilemişler. İpek Yolu boyunca bir ülkeden diğerine ekonomik ve kültürel geçişin, değişimin izlerine değinmişlerdir. Bu yol boyunca görülen ekonomik canlılık sayesinde şehir kavramı gelişmiş, şehir kavramı üzerine yeni açılımlar elde edilmiş, yeni şehirler inşa edilmiştir.
Büyük etkileşimlerin odağı da aynı zamanda bu yol olarak önümüze gelmektedir. Dilin, dinlerin, felsefenin ve bilim, bilimin aktarılımında bu yol üzerinde ortaya koyulan iletişimin büyük rolü olmuştur. Soğuk Savaş'ın bitmesi üzerine küresel barış ve özgürlüklerin genişlemesi için ümitler arttı. Doğu-Batı yakınlaşması için pek çok girişim başlatıldı. İpek Yolu bu bağlamda büyük ilgi çekti. Bu tema çerçevesinde hayata geçirilecek projeler pek çok ülkede olumlu karşılandı. Dünya ekonomisinde önemli rol oynamaya devam eden Çin başta olmak üzere Uzak Doğu ülkelerinin üretim potansiyelleri ve Orta Asya ülkelerinin dünyayla entegre olma arzuları İpek Yolu'na ilgiyi daha da artırdı. Çin ve o hattan başlayarak Asya ülkeleri ile Batı arasındaki ticaret trafiği iki bölge arasında kalan coğrafyanın kalkınmasının anahtarı haline geldi. Bu yol bölgesel istikrarın sağlanması ve bölgede yeni ticari kanalların açılması süreci içinde bir fırsat niteliğindedir. Avrasya'da ulaştırma ağlarının geliştirilerek modern İpek Yolu rotasının etkin kullanılması için tüm ilgili ülkelerin bütünsel yaklaşımına ihtiyaç vardır. Türkiye, modern İpek Yolu'nda öncü bir rol üstlenmiştir. Ülkemiz bu hattı yeniden kurmak ve İpek Yolu'nun modernize edilerek yeniden kullanılmasını sağlamak konusunda büyük bir iradeye sahiptir. Bu bağlamda Modern İpek Yolu projesi hükümetimizin çabalarının merkezinde yer alan bir proje olarak gündeme gelmiştir her zaman. Aynı zamanda hem kültürel mirasın açığa çıkarılması hem de buna dayalı bir turizm hareketi oluşturulması için insani diplomasinin yeniden inşa edilmesi için İpek Yolu temalı projelerin hayata geçirilmesi çok önemlidir. Özellikle Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan coğrafyada kültürel diplomasinin ve insani diplomasinin üzerinde ilerleyeceği hat olarak İpek Yolu daha da önem kazanmaktadır. Bu bölgenin kültürel zenginliğinin yeniden dünyaya tanıtılması için de bir fırsattır bu. Türkiye, medeniyetlerin eridiği bir pota, kültürlerin birbiriyle buluştuğu bir kavşak, pek çok ülkenin kendisinden özellikler bulabildiği bir ülkedir. Türkiye, kültürel, siyasi ve ekonomik alanda Avrasya'da pek çok işbirliği girişimine öncülük etmiş ve bu girişimlerin başarıya ulaşması için çaba sarf etmiştir. Ülkemizin çabaları daha huzurlu, daha istikrarlı ve daha müreffeh bir coğrafya inşa etmeye dönüktür. Yarın açılışı yapılacak olan Marmaray'da esasen bu anlayışın bir ifadesidir. MARMARAY Tüneli'nin açılmasıyla İpek Yolu'nun kesintisiz bir şekilde işleyebilmesi, Doğu-Batı hattındaki ulaşım hattının etkin bir şekilde kurulmasını temin edecektir. İpek Yolu'nun tarihteki önemini yeniden kazanmasına büyük bir adım olarak Marmara stratejik bir eksen oluşturacaktır. MARMARAY sayesinde Avrasya'da yaşayan toplumlar arasındaki Kültürel etkileşim ve ortak dil başka bir boyutta yeniden canlandırılacaktır. Ve bu coğrafyada yaşayan herkes Türkiye Cumhuriyeti'nin doksanıncı yılında açılan Marmaray sayesinde bütün bir Avrasya coğrafyası, Uzak Doğu ve Batı bu zenginlik ve refah merkezinden kaynaklan-, faydalanacaktır. Bu kongrede kültür dünyamızın, medeniyet dünyamızın ve geçmişte etkileşim içinde bulunduğumuz ülkelerden pek çok bakan arkadaşımız burada. Pusulanın icadından sonra İpek Yolu tarihsel önemini görece olarak kaybetmişti. Portekizli ve İspanyol denizcilerin İpek Yolu yerine deniz yolunu kullanmasından sonra İpek Yolu dünya tarihinde ikinci plana düşmüştü. Biz Marmaray'ın açılmasını pusulanın bulunmasıyla İpek Yolu'nun ikinci plana düşmesi döneminin kapanması ve İpek Yolu'nun yeniden birincil öneme kavuşması, yeniden icat edilmesi, yeniden üzerinde düşünülmesi ve yeniden merkezi ve stratejik bir rol alması bakımından bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Pusulanın İpek Yolu'nu ikinci plana düşürdüğü dönemi kapatıyoruz. Marmaray ile birlikte İpek Yolu'nun yeniden stratejik eksende birinci plana ulaştığı bir dönemin kapısını hep beraber aralıyoruz. Bu konferansın, bu buluşmanın buna büyük faydası olacağını düşünüyorum. Başarılı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım, e, lütfen inmeyin efendim sahneden. Sizi biraz daha yoracağız ama.